Herkese merhaba. Dinamik Yatırım'dasınız ve karşımızda Dinamik Yatırım Araştırma Müdürü Muammer Demir Bey var. Muammer Bey, nasılsınız?
Merhaba Atilla Bey, iyiyim. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Bu hafta bizi neler bekliyor?
Özellikle ekonomik takvimin de çok yoğun bir hafta olacağının altını çizmekte fayda var. on altı yirmi Aralık haftasına bakacak olursak iki ayıralım, yurt içi ve yurt dışı olmak üzere. Yurt içi tarafta veri trafiğimiz biraz daha sakin olacak. İki tane önemli veri alıyor olacağız. Ekonomik takvimde ön plana çıktığını görüyoruz diyebilirim. Bunlardan bir tanesi Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanacak olan Tüketici Güven Endeksini verisini alıyor olacağız. Aralık ayı verisi açıklanacak. Veri Kasım ayında baktığımızda yaklaşık olarak Ekim ayına göre yüzde birlik bir gerilemeyle yetmiş dokuz nokta sekiz seviyesinde gerçekleşmişti. Ekim ayında da seksen virgül altı olarak açıklanmıştı veri. Açıklanacak olan Aralık ayı verisine dair piyasa beklentisi bulunmamakla birlikte fiyatlama davranışları üzerinde etkisinin kısa vadede sınırlı kalabileceğini tahmin ediyoruz diyebilirim. Diğer önemli veri de yine hafta içerisinde açıklanacak olan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından piyasa katılımcıları anketi verisini alıyor olacağız. Aralık ayı verisi gelecek. Şunu belirtelim. Bu veri Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın herhangi bir görüş ya da yorumunu içermemektedir. Sadece Merkez Bankası'nın düzenlemiş olduğu ankete katılımcıların belli makro göstergelerde, örnek veriyorum işte büyüme gibi, cari denge gibi, enflasyon beklentileri gibi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faiz oranı beklentisi gibi belli dönemler içerisindeki katılımcıların tahminlerini, öngörülerini paylaştığı ve Merkez Bankası tarafından da bunun rapor halinde yayınlandığı bir veri olacak. Burada dediğim gibi özellikle bütün anket içerisindeki yer alan kalemleri beklentiler nazarında nasıl geliştiğini yakından takip edeceğiz. Küresel piyasalara dönüş yapacak olursak da buradan özellikle global tarafta merkez bankalarının kararlarını alacağımız bir hafta diyebiliriz. Geçen hafta Avrupa Merkez Bankası'nın toplantısını takip etmiştik. Avrupa Merkez Bankası piyasalar piyasalar tarafındaki beklentilere paralel üç temel ana faiz oranında yirmi beş baz puan indirime gitmişti. Bu hafta ise bakıldığında Amerikan Merkez Bankası Fed, keza İngiltere Merkez Bankası, Japonya Merkez Bankası ve Çin Merkez Bankası'nın toplantıları takibimizde olacak. Fed tarafına biz birazcık daha ağırlık verelim. Fed tarafına baktığımızda özellikle yılın son toplantısında piyasa beklentisi bankanın yirmi beş baz puan faiz indirimine gidebileceği ve var olan faiz koridorunu yüzde dört virgül yirmi beş yüzde dört virgül elli aralığına çekebileceği yönünde beklentilerin ağırlık kazandığını söyleyebiliriz anketlerde gördüğümüz kadarıyla. Tabii ki toplantı ardından yayınlanacak olan karar metni önemli olacak. Burada özellikle komite üyelerinin var olan mevcut durum ve ilerleyen döneme ilişkin beklentileriyle ilgili mesajları biz yayınlanan metin içerisinde aramaya devam edeceğiz.
Arkasından bankanın her üç aydan üç aya yayınlamış olduğu ekonomik projeksiyonları alıyor olacağız. Özellikle projeksiyonlar tarafında büyüme gibi, işsizlik gibi, P C enflasyon beklentisi gibi gelecek üç yıla ilişkin komite üyelerinin beklentilerini görüyor olacağız. Tabii buna ilave olarak da bankanın uzun dönem faiz oranı beklentisini de görüyor olacağız. Bu ekonomik projeksiyonlar içerisinde keza bakıldığında nokta çizelgesini de görüyor olacağız. Yani komite üyelerinin özellikle de faiz oranı medyan beklentilerini, öngörülerini tahmin etmeye çalışacağız gelecek üç yıl içerisinde. Bu bizim için önemli olacak. Bunun sonrasında da düzenlenecek olan basın sunumunda F E D Başkanı Jerome Powell'ın açıklamalarını da yakından takip edeceğiz. Bunu da tabii ikiye ayırmak lazım. Başkan bir Aralık ayı toplantısına ilişkin toplantıda konuşulanlarla ilgili ve alınan kararlarla ilgili bilgilendirme yapacak. İkinci kısımda diğer taraftan soru cevap kısmı önemli olacak. Burada özellikle evet F E D tarafına bakıldığında enflasyonun biraz daha kontrol artık edilebilir bir düzeye gelmesi, Fed'in yavaş yavaş gevşeme döngüsüne başlaması, fakat bundan sonraki süreçte özellikle de iki bin yirmi beş yılında nasıl bu sürecin ilerleyeceğiyle ilgili birçok sorunun sorulabileceğini tahmin ediyoruz. Çünkü biliyorsunuz iki bin yirmi beş yılı Ocak ayında da artık A B D'de yeni başkan göreve başlıyor. Tabii şimdilik söylemlerini takip ediyoruz ama özellikle Ocak ayından sonra bankanın da bakıldığında para politikası çerçevesinde atacağı adımlarda nasıl ilerleyecek? Bu birazcık daha belki sorularda ağırlık kazanabilir. İngiltere tarafına baktığımızda ve Japonya tarafına baktığımızda ise burada herhangi bir politika faiz oranında değişiklik beklenmiyor. Tabii ki altını çizmekte fayda var. Buradan gelebilecek açıklamalarda iki bin yirmi beş projeksiyonları açısından, söylemleri açısından önemli olacaktır. Ve son Merkez Bankası olarak da Çin Merkez Bankası'nın faiz kararını alıyor olacağız. Burada herhangi bir değişiklik beklenmiyor yine faiz oranları tarafında. Merkez bankaları dışında da yoğun bir hafta ve gündem bizi bekliyor olacak. Özellikle A B D tarafında imalat sektörü gibi, konut sektörü gibi bakıldığında Euro bölgesi tarafında enflasyon gibi birçok veri alıyor olacağız ama bunlardan iki tanesine değinmek gerekirse Amerika tarafında büyüme verisini alıyor olacağız. Üçüncü okuma datası gelecek. Bakıldığında yüzde iki nokta sekizlik gibi yine güçlü bir büyüme beklentisi söz konusu Amerika tarafında büyüme verisiyle ilgili. Buna paralel olarak da yine Amerika tarafında P C E enflasyon verisini alacağız.
Yine bu hafta içerisinde P C E enflasyon verisini önemini şöyle çok kısa değinmek gerekirse Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın yakından takip ettiği enflasyon göstergesi. Keza aynı zamanda da az önce bahsettiğimiz gibi bankanın her üç aydan üç aya açıkladığı ekonomik projeksiyonlar içerisinde enflasyon göstergesi olarak yer alan bir veri. O yüzden dolayı buradaki gelişim önemli olacak. Piyasa beklentisine şöyle değinecek olursak da gerek ham veride gerekse çekirdek veri tarafına baktığımızda sınırlı da olsa bir artışın yaşanabileceği bekleniyor. Piyasa beklentileri bu şekilde. Özellikle rakamsal olarak da değinmek gerekirse de ham veri tarafında yıllık bazda yüzde iki nokta beşlik bir artış, çekirdek dediğimiz gıda ve enerji kalemlerinin devre dışı bırakıldığı veride de yüzde iki nokta dokuzluk bir artış yaşanabileceği yönünde bir beklenti söz konusu. Atilla Bey, bahsettiğimiz gibi gündemimiz bu hafta için e, yoğun bir şekilde bizi bekliyor olacak.
Gerçekten çok yoğun bir gündem var. Muammer Bey, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.